Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber şu solar var ya, bir tane dünya parçalı. Onun adını tam okuyamıyorum. Ona gideceğiz bugün. Sizlerle. Yani, ya Allah kahretsin, yanmıyor. <laughs> Bunu da yapması yok mu ya? Keşke olsa. Arkadaşlar bir de şarj kabloları beni sardı. Gördüğünüz üzere. What? Bir şunu. Aha. Ben şunu yapıp geliyorum. Açtım. Açtım arkadaşlar. Şöyle. Daha iyi. Bir de şöyle bakın. Şimdi şuradan arkadaşlar sizi düyayı parçalama. Dünya parçalama simülatör. Allah büyük. Vur vur. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gülen Yüz Simülatör oynuyoruz. <laughs> İşte benim diyeceğim buydu. Şimdi dünyaya kallama vakti. Düşme videosu da gelecek ardından. Ardından değil de bir gün sonra falan. Annem işi bıraktı sonunda. Ama annemin Fantasya dönerin reklamını yapıyorum. Fantasya döner şeyde şeyde e, neydi? E, Mars'a gir. Mars'a girdi aynen. Anam ben ne yapıyorum? Telefonla yakınlaştıracağım. Neyse bu koruma dünya arkadaşlar. Koruma dünyası. Bunun kalkanı var. Şöyle. Kalkanı dilemek imkansız dermişim. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Yumruk atanı aldık. Şöyle gördüğünüz gibi şu şeytani yaratı. Attık. Yumruk. Çok kadılamba diye attı. Attı mı? Şimdi atıyor. Buf. Kalkanı kırdı. O arkadaşlar çekirdeği görüyor musunuz içindeki? Ana çok iyi lan. Telefon şarjı çok az. Ay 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 ay. Ay atıyoruz. Gidiyor. Hızlandır. Aha kalkın delmemiş. E kalkın içinden geçmiş. Nerede benim yaratığım? Bıçırınıyor. Attım yaratığımı. Kalkan deliyor. Bu her şey deliyor arkadaşlar. En başa alıyorum bir. Arkadaşlar ben bir kendi dünyamı yaratıp geliyorum. Arkadaşlar videodan bu kadar.